Evet arkadaşlar, şimdi kendimizi rahat bir şekilde lotus pozisyonuna aldık ya da uzanabileceğimiz rahat bir koltuğa uzanarak ayak, ellerimizi ve ayaklarımızı çapraz yapmadan güzel bir şekilde oturduk ya da uzandık. Şimdi derin bir sessizliğe doğru yola çıkıyoruz. Gözlerimizi kapattık. Gevşemeye ve rahatlamaya geçmek için solunumumuza dikkat ediyoruz ve izlemeye başlıyoruz. Zihnimize gelen düşüncelere izin vererek düşüncelerimizi serbest bırakmaya başladık. Aklınızı dağıtacak, dikkatinizi dağıtacak ve sizi rahatsız edecek bütün düşünceler gelecektir. Bu düşüncelere dur diyoruz. Bu düşünceleri zihninden uzaklaştırmak için onları rahat bırak. Açık bir pencereden geçen rüzgar gibi aklından uçup gitmelerine izin ver. Nefes al ve ver. Tekrar nefes al ve ver. Şimdi her nefes alışta vücudunun daha rahat, daha sakin ve daha gevşemiş olduğunu ve içinin huzurla dolduğunu hisset. Her nefes verişte ise aklındaki olumsuz düşünceler, endişeler, kaygılar bir kuş gibi uçup gitsin. Gevşe, rahatla. Nefes alıp ver. Nefes al ve ver. Al ve ver. Ve bir dakika süreyle böyle bir şekilde nefes alıp nefes vermeye devam ediyoruz. Ve her nefes alışta ve verişte daha da çok gevşediğini hisset. Alıp verdiğin her nefesle beraber daha da çok, daha da fazla rahatlıyorsun. Bilinçaltın dinlediğin sözlere daha fazla odaklanıyor ve onları senin için kullanmak üzere kayıt ediyor. Bunlara izin veriyoruz. Şimdi kaslarını daha da gevşetmeye hazırlan. Sağ ayak kaslarının gevşemesine izin ver. Her nefes alışta ayağının serbest, rahat ve gevşek olduğunu hissediyorsun. Nefes al ve ver. Gevşekliğin sağ baldırına yayılmasına doğru izin ver. Sağ baldırın ısınıyor, ağırlaşıyor ve gevşiyor. Nefes al ve ver. Sıcaklık yayılıyor. Sağ bacağının bütünüyle gevşemiş durumda. Sıcaklık hissini sağ bacağında topla.
Şimdi sol ayağını gevşet. Rahatlık veren gevşemenin sol ayağına yerleştiğini hisset. Nefes al, ver. Bacaklarının serbest ve gevşemiş olduğunu hisset. Şimdi bırak gevşeklik kalçalarına ve bacak aralarına kadar yayılsın. Gevşek bir biçimde nefes al, ver. Belinin ve karnının daha çok gevşediğini hissediyorsun. Her nefes alışta belin ve karnın ağırlaşıyor ve daha da çok gevşiyor. Nefes al ve ver. Şimdi daha derin bir gevşeme sırtına yayılıyor. Sırtındaki her kas gevşiyor, yumuşuyor, serbestleşiyor ve daha çok rahatlıyor. Gevşemeye bağlı olan rahatlığın sağ eline yayılmasına izin ver. Sağ elin çok gevşek ve yumuşak durumda. Nefes al ve ver. Sağ elinden sağ koluna doğru sıcaklık yayılıyor. Şimdi sağ kolunun da gevşemesine izin ver. Her nefes alışında vücudunun ne kadar gevşediğini ve rahatladığını hissediyorsun. Vücuduna yayılan rahatlığın zevkini tat. Şimdi boynunu ve omuzlarını gevşet. Her nefes alışında masaj yapan sihirli ellerin gerginliğini uzaklaştırdığını hayal et. Omuzlarından bütün yüklerin kaldırıldığını hissediyorsun. Gevşemiş biçimde nefes al ve ver. Şimdi ağzını aç ve ağız kaslarını gevşet. Ağzının etrafındaki kaslar iyice gevşemiş durumda. Çenen gevşemiş durumda. Dişlerin birbirine dokunmuyor. Gevşeme bütün yüzüne yayılıyor. Sanki gözlerin yuvalarında yüzüyormuş gibi hissediyorsun. Göz kapakların ağırlaşmış ve gevşemiş durumda. Nefes al, ver. Gevşeme hissi bütün vücudunu sarmış durumda. Şimdi kendini on basamaklı bir merdivenin tepesinde buluyorsun. Merdiven güzel ve hoş bir yere iniyor. Bütünüyle rahatlayabileceğin bir yere. Belki daha önce de oralarda bulundun. Burası emniyetli, çok güzel bir yer. Basamakları indikçe bu çok güzel yere biraz daha yaklaşıyorsun. Onuncu basamağa iniyorsun. Nefes al, ver. Şimdi dokuzuncu basamağa iniyorsun.
Sekizinci basamak, yedinci basamak. Her basamakta biraz daha rahatlıyorsun. Altıncı basamak, beşinci basamak, dördüncü basamak, ikinci basamak ve birinci basamak. Şimdi çok güzel bir yerdesin. İçini huzur ve mutluluk doldurdu. Etrafına bak ve gördüğünün farkında ol. Ne hissettiğinin farkında ol. Sesleri dinle. Hislerine yol vererek mutluluğu tat. Kendini huzur ve saadet içinde hisset. Mükemmelsin. Sakin ve emniyettesin. Derin derin nefesler al. Soluğunu yavaşça bırak. Ve şimdi kendimizi toplu iğne başı kadar küçültüyoruz ve burnumuzdan bir nefesle girdiğimizi ve sorunlu olan organımızın içinde oturduğumuzu düşünüyoruz. Tek tek hücrelerimize bakıyoruz ve onların nelere ihtiyacı olduğunu soruyoruz. Şimdi ellerimizi sorunlu hissettiğimiz o noktanın üzerine koyuyoruz. Elinizden o noktaya güven akıyor. Bunu hissedin. Kendinize temas etmek her zaman çok şifa vericidir. Sırayla bedenimizde bulunan tüm çakralarımız için şimdi bunu yapıyoruz. İlk önce kök çakramıza elimizi koyarak neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz ve bedenimizde bulunan, o bölgede bulunan bütün organlarımızın şifalanmasına izin veriyoruz. Aldığımız her nefes kolaylık ve şifadır. Verdiğimiz her nefes zorluk ve öfkedir. Aldığınız havayı şifa elementiyle değiştiriyoruz ve organlarımıza şifa oluyor. Şifanın rengi zümrüt yeşili şifa enerjisi. Şimdi sıradaki çakramıza geçiyoruz. Sakral çakramıza elimizi koyduk ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Bu bölgede bulunan organlarımızın şifalanmasına izin veriyoruz. Şimdi karın çakramıza elimizi koyuyoruz ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Ve bu bölgede de bulunan organlarımızın şifalanmasına izin veriyoruz.
Sırada kalp çakramız var. Kalp çakramıza elimizi koyduk ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Ve yine bedenimizde bulunan kalp çakramızın üzerine gelen bütün organlarımızın şifalanmasına izin veriyoruz. Sıra boğaz çakramıza geldi. Elimizi boğaz çakramıza koyuyoruz ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Bu bölgede bulunan organlarımızın da şifalanmasına izin veriyoruz. Şimdi alın çakramıza elimizi koyduk ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Ve bu bölgede bulunan organlarımızın da şifalanmasına izin veriyoruz. Elimizden güven ve şifa enerjileri akıyor ve bütün bedenimize yayılıyor. Bunların hepsine izin veriyoruz. Son olarak tepe çakramıza elimizi koyduk ve neye ihtiyacımız olduğunu soruyoruz. Bu bölgede bulunan organlarımızın da şifalanmasına izin veriyoruz. Aldığımız her nefes kolaylık ve şifa oldu. Verdiğimiz her nefes zorluk ve öfkeyle gitti. Aldığımız havayı şifa elementiyle değiştiriyoruz. Organlarımızın hepsine, tüm bedenimize şifa oluyor. Bu şifanın rengi zümrüt yeşili şifa enerjisi. Ve şimdi tüm bedenimiz zümrüt yeşili şifa enerjisiyle doluyor ve taşıyor. Tüm hücrelerimize yayılıyor. Saç diplerimizden tırnak uçlarımıza varana kadar bütün bedenimize zümrüt yeşili şifa enerjisi doluyor ve bütün bedenimize yayılıyor. Buna izin veriyoruz. Bütün bedenimiz zümrüt yeşili şifa enerjisiyle doldu ve taştı. Tüm hücrelerimize yayıldı. Ve artık yavaş yavaş basamakları tırmanmaya başlıyoruz. En son basamağa ulaştığımızda kendimizi enerji dolu ve gevşemiş ve daha sağlıklı hissedeceğiz. Vücudumuzun ve zihnimizin daha güçlü olduğunu hissedeceğiz. Artık geri dönüyoruz. Birinci basamağa geldik. Nefes alıp nefes veriyoruz. İkinci basamaktayız. Nefes al ve ver. Üçüncü basamak. Dördüncü basamak. Nefes al ve ver.
Beşinci basamak, altıncı basamak, yedinci basamak, sekizinci basamaktayız. Artık yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Birkaç adım sonra tam bir canlılık ve zindelik içinde olacağız. Evet, dokuzuncu basamaktayız. Nefes al ve ver. Onuncu basamaktayız. Nefes al ve ver. Tekrar kocaman bir derin nefes alıp veriyoruz. Aldığımız nefesle bütün organlarımızın şifalandığını ve verdiğimiz nefesle bütün olumsuzlukların, hastalıkların hepsinin gittiğini hissediyoruz ve imgeliyoruz. Ve şimdi kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.